Merhabalar, hoş geldiniz Lezzetli Tarifler YouTube kanalıma arkadaşlar. Bugün sizler için muhteşem, yine harika, çok güzel, her zaman olduğu gibi hem ekonomik hem de lezzetli bir elmalı rulo pasta tarifi hazırladım. Umarım sizler de tarifimi beğenir, sizler de uygularsınız arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hep birlikte tarifimizin yapım aşamasına başlayalım. 4 tane orta büyüklükte elmamızı alalım. Gibi güzel yıkadıktan sonra kurulayalım ve kabuklarını soyup rendeleyelim. Daha sonra tavamızın içine alıp tavayla ocağa alalım arkadaşlar. Ocağın altını açalım ve daha sonra yarım su bardağı toz şeker ilave edelim. Su bardağı ölçümüz 200 milimlik arkadaşlar. Ben başka bardak kullanmamaya özen gösteriyorum. Çünkü bu bardak ölçümüz hepimizin evinde olan klasik bardaklar. Onun yarısıyla toz şekerimizi de ilave ettik ve daha sonra bir yemek kaşığı sıvı yağ. Sıvı yağ da arkadaşlar bir kaşık yeterli. Çünkü elmalar iyice suyunu çektikten sonra matlaşmasın, biraz parlak dursun diye ilave ediyorum. Belki her tarifte bulamayabilirsiniz de, fakat ben kendi tarifimde kendim yaptığım zaman her zaman bir yemek kaşığı sıvı yağ kullanıyorum arkadaşlar. Elmalarımız daha parlak görünüyor. Ve daha sonra bir arkadaşlar tatlı kaşığı isterseniz, istemeyen bir çay kaşığı da toz tarçın ilave edebilir. Evet arkadaşlar, iyice elmalarımız suyunu çekti ve daha sonra bakın arkadaşlar bir su bardağından bir parmak az ceviz kırıntılarımız var. Cevizi de rondoda çektim fakat çok çekmedim arkadaşlar. Biraz irice bıraktım. Çünkü ben bu tarifte cevizin biraz iri kalmasını daha çok seviyorum. Evet arkadaşlar, şimdi görmüş olduğunuz gibi pastamızın kekini hazırlayalım. Kek için 4 yumurta kaba aldım ve bir su bardağından biraz az bir parmak kadar toz şeker ilave ettim. Bir güzel blender ile çırptım. İyice görmüş olduğunuz gibi köpük köpük beyazlaşana kadar çırptım arkadaşlar. Daha sonra yarım su bardağı süt ve bir yemek kaşığı da sıvı yağ ilave ettim ve yine bir güzel çırpalım arkadaşlar.
Şimdi unumuzu da eleyerek alalım. Ve bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu da ilave edelim. Bunları da un ile birlikte arkadaşlar eleyerek ilave edersek kekimiz daha da güzel kabaracak. Unu ben arkadaşlar bu tarifte 2 su bardağı 200 milimlik un kullandım. Her zaman da söylemiş olduğumuz gibi arkadaşlar unu dikkatli ilave edelim. Çünkü yumurtanın büyüklüğü, küçüklüğü arkadaşlar unun markası değişkenlik gösterebiliyor. Bu bizlerde de oluyor. Bu yüzden biz hep temkinli unu ilave edin diyoruz arkadaşlar. Bakın geriye yarım bardak su bardağı unu bıraktım arkadaşlar. Fakat daha sonra yine kullandım o unu. Tam 2 su bardağı un kullandım. Kullanmış oldum bu kek tarifinde. Arkadaşlar bu keki hazırlarken, daha doğrusu rulo pastayı başıma gelmeyen kalmadı. Bir keresinde harcı hazırladım. Arkadaşlar sadece kek harcımı yağlı kağıdın üzerine tepsiye almış olduğum yağlı kağıdın üzerine elma hazırlamış olduğum elma harcını koymadan sadece hemen kek harcını bırakmışım. Onu pişirdim. Tekrar arkadaşlar yine bu hazırlamış olduğum ikincisi. Bunu hazırladıktan sonra dikkatli davrandım arkadaşlar. Fakat arkadaşlar yine son pişirdikten sonra rulo yaptım. Arkadaşlar ruloyu tezgaha düşürdüm ve pastam bölündü. Rulo pastam arkadaşlar parçalandı ve size anca o en son çektiğim kadarı kaldı. Düzgün bir şekilde. Dediğim gibi çok bayağı uğraştım. Bakın arkadaşlar işte bunu hazırlamadan ben hemen kek harcını yağlı kağıdın üzerine almıştım. Neyse onu pişirdim. Daha sonra yuvarlak yuvarlak kalıpla kestim. Köstebek pastası gibi yaptım. Onu öyle kullandım. Buzluğa bıraktım.
Evet arkadaşlar, elma harcımızı yağlı kağıdın üzerine düzleştirdikten sonra yapmış olduğumuz, hazırlamış olduğumuz kek harcını da iyice böyle bütün elmaların üzerine gelecek şekilde spatula ile düzleştirelim ve arkadaşlar bu arada daha önceden ben fırını 170 derece ısıya ayarlamıştım. Orada bir güzel rulo pastamın arkadaşlar kekini bir güzel orada pişirdim ve bakın şimdi tersini çeviriyorum. Elmalar içe gelsin diye. Daha doğrusu elmalı harç arkadaşlar, cevizli elmalı hazırlamış olduğumuz harcımız iç kısma gelsin diye, rulomuzu rahat yapalım diye. İşte ben bu ruloyu yaptıktan sonra arkadaşlar biraz ağır olmuştu. Elimle düşürdüm ve ancak bu kadarı kaldı arkadaşlar. Neyse yine bu kadarı kurtardım ve gerçekten arkadaşlar o kadar güzel olmuştu ki lezzeti aslında böyle de çok güzel olmuştu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım sizler tarifimi beğenirsiniz. Sizler de uygularsınız. Yine güzel bir videomun, yine güzel bir tarifimin sonuna geldik. Bütün hepinize sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Kanalıma abone olmayan arkadaşlar abone olur, zil butonu açar, beğeni ve yorum yaparsa, kendi sosyal medyalarında da paylaşırlarsa beni mutlu etmiş olursunuz ve böylece de kanalıma destekte bulunmuş olacaksınız. Hoşça kalın, Allah'a emanet kalın.